aşkım? Zafer. İyi misin bir tane? Değilim Selvi, bu elim değilim, iyi değilim. Ne oldu? Ya sabahtan beri 30 kişi aradım arkadaş. Sanırsın hepsinin bana garezi var ya. Aşkım sen sakin ol, ne olursun ya. Bir yolunu buluruz. Bulunur, ben, ben eğer benim adımda Zafer'se ben o yolu bulacağım. O kadar. Bak sen şu anda fazla sinirleniyorsun. Ya kimsenin işi istediği gibi yolunda gitmiyor ki hemen. Her şeyin bir zamanı var. Bugün olmaz, yarın olur. Yarın olmaz, başka bir gün olur. Olur ya, ne olacak? Ya bak Selvi böyle, bak. Tam anlatamıyorum. Bilmediğin için bak ben doğduğumdan beri ben bu mesleğin içerisindeyim. Beni tanırlar, bilirler. Kafkas desen adam daha yine bu aşağı indirdi. Bütün memlekette infial oldu. O ya ona rağmen bu kadar kişinin kaşı gözü niye oynuyor? Ben onu anlamış değilim ki. Hayır ben bir şey yanlış mı yapıyorum? Bir de yanlış bir şey mi yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Zafer. Ya ben sana elli kere söyledim. Sen kendine fazla yükleniyorsun. Yapma bunu. Yüklenme kendine. Sende bir hata yok ki. Bu işler böyle. Zafer hocam. Gün doğmadan neler doğar ya. Bak ben sana güzel bir haber vereyim. Ne? Benim işler var ya. Fena yetişemiyorum. Hadi ya. Vallahi. Vallahi ben yetişemiyorum yani. Diyorum şöyle salon yanına küçük bir dükkan açarız. Ben orayı işletirim. Sen burayı işletirsin, işlerimiz yoluna girer. Düğünümüzü yaparız. Zaten biz başka ne istiyoruz ki? Sen ol, ben olayım. Çocuklarımız falan. Geldim beş dakikada çektim peşimi. Burada beni hamur ettin bıraktın kenara. Bak. <laughs> e kim arıyor? Ne benim sabahtan 256 kişiyle konuştum. Acaba kim arıyor? E hadi aç o e efendim. Zafer. Evet buyurun benim. Benim Tansel. Ne diyorsun lan? Birlikte iş yapmak istiyorum. Hadi ya, çok memnun oldum ya. Ne iş yapacağım ben seninle ya? Ne yapalım? Mekan mı basalım? Adam mı indirelim? Ne yapalım? Kimi kaldıralım? Kimi indirelim? Ne iş yapalım seninle? Ne diyorsun? En iyi olduğunuz alanda, boks. Bak Tansel, bana yeşilleneceksen eğer hiç zamanı değil, traf olurum atmış durumda, yemin ediyorum seni çarparım bak. Derdin ne söyle? Ne istiyorsun oğlum sen? Kafkas'a çok önemli bir teklifim var. Maç teklifi. Thomas Steiger'le. <laughs> bak yemin ediyorum düşman olmasan komik adamsın ha. Yani normal hayatta karşıma gelsen ben sana gülerim bak ha. Harbi gülerim ben sana yani. Zafer, ben gayet ciddiyim. Teklifim net. Steiger maçı yapmaya hazır. Tabii siz de teklifi kabul ederseniz. Bak Tahsel Bey, maçla alakalı çok hassas bir zamandayım. Eğer bir tezgah çevireceksen, bir Alengir'in varsa, bir Ali Cengiz peşindeysen... ...bunun maç üzerinden yapma. Yemin ederim bak, başına bela olurum ha! Senin başına bela olurum bak! Zafer, tezgah falan yok. Profesyonel bir iş teklifi. Eğer akşam ofisime gelirsen ne kadar ciddi olduğumu öğrenirsin. Dokuza kadar buradayım. Eğer gelmezsen, ertesi gün Steyger'in karşısına başka bir boksör çıkarırım. Olur, biter. Karar senin. Hadi, bekliyorum. Ne istiyor bu herif? Maç. Ne maçı? Kafkaslı maç. Thomas Steiner diye bir adam var, Alman boksör. Kim oğlum? Sana şöyle söyleyeyim Selvi Adam dünya sıralamasında dokuzuncu. Hadi ya. Ne yapacaksın peki? Teklifini kabul mü edeceksin?